Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanatlarım var ruhumdayı canlandıracağım. O zaman videomuza geçelim. Sen beni boşuna hiç kalbimin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen bir gün eğlen öyle açıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta anlık bir buluşma. La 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 ben de böyleydim. La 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 hep de böyleydim. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 ben de böyleydim. La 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 hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, sonsuzdan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen bugün eğlen öyle açıklı konuşma. Hayattaki sonuçta anlık bir buluşma. La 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 hep de böyleydim. La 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 hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, sonsuzdan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda.